Selam dostlarım, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoda niye bir level Stu kastığımı sormayın, çok eğlenceli. Dynamike'ı da bir seviye rank 25 yaptım. Bugün sezon yenilendi bu arada. Acaba videoyu ne zaman atacağım? Umarım yarın atarım ama bilmiyorum gerçekten. Dynamike'ı da 750 yaptım bir seviyeyken. Fakat kayıtlar yok oldu ve benim sandalyem çok gıcırdıyor gerçekten. Çok kolay değil. Hesaplaşma artıda kasıyordum. Hatta 650 kupaya kadar savaş topunda kastım. Ondan sonra hesaplaşma artıya gireyim dedim. Ama sonra fark ettim ki ben adam öldüremiyorum. O yüzden normal hesaplaşmaya girmeye karar verdim. Daha önce bir seviye Dynamike failladı videoda. Bir seviye Mortis de failladı. 749'dan döndü hatta. Onu umarım bir gün yapacağım ya da bu hesaba çıkmasını falan bekleyeceğim, bilmiyorum. Bu hesapta 22 karakter var ve umarım artık bir karakter çıkar diye umuyorum. Çünkü yani kasmadığım sadece 4 karakter kaldı. Bunlardan ne kadar kupa gelebilir ve 11.000 kupayım yani. Evet. Edgar ve Mortis görmek ne kadar beni mutlu etti tartışılır tabi. Şöyle bir sorunumuz var. Bir level Stu kasmak isteyen psikopatlara özel bir bilgi. Kutuya çok fazla vurman gerekiyor. Evet ve herkes seni bully'liyor. Selam, takım olabilir miyiz? Ve şöyle bir sorunumuz da var. Tick kafasından tek yiyorum. Piper bana tek atıyor. Griff bir ulti atsa tek yiyeceğim. Edgar üzerime atladığı anda zaten... Merhaba Tick abim. Abim adam gibi adam Tick abim be. Ben hesaplaşmalarda kasıyorum. Savaş topunda yapmayı düşünüyordum. Fakat fark ettim ki 580 hasar çok fazla değil. Bir dakika, biraz bunlarla takım olsam. Merhaba. Oo, oo. Bu Griff ölmeyi hak etti karşım. Tamamdır. Tamamdır karşım. Tamam, üçüncü oldum. Ben gayet kabulüm şu an buna. <laughs> Bu arada evet, ben en son bir düzenli video atma bilmem ne olayı falan konuştuğumu hatırlıyorum. Şöyle bir sorunumuz var. Üniversite senem ve sürekli video atmak için sürekli video çekmem, editleyebilecek vakit ve bunu yapacak kafaya sahip olmam gerekiyor. Şurada bir sorunumuz var. Eve ben 7:40 gibi geliyorum ve sabah 9'da çıkıyorum evden. Sabah 8:30'da çıkıyorum evden hatta. Bu aradaki sürede yaklaşık maksimum 3 saatim boştur. Belki 2, bilmiyorum. O aradaki boş sürem dışında tamamen ders çalışmaya ve onunla ilgili bir şey yaptığım için döndüğümde eve ben kime vurdum? Çok iyi. Baba ben hiçbir şey yapmadım. Çok iyi gidiyoruz ama. Adamın dibisiniz beyler. Hiçbir şey yapmadım ve <laughs> yine de ikinciyim. <laughs> Buradan birinci olsam bir de yok. Teşekkürler. O kadar olmuyor tabii. <laughs> Herhangi bir kutu yok. Önümde herhangi bir kutu yok. Bibi abim benden ulti doldurmana izin veremeyeceğim ne yazık ki. Vur. Heh, vur. Vur bir tane de öleyim ben reis. Heh. Tebrikler. Evet, canım 800 kaldı. 800 bile değil. Tik ya, zaten her şekilde tek yiyormuşum. Bir sorun yok o yüzden. Belli bir yerde değilim. Herhangi bir takımım yok. Zaten vur... O ne? Merhaba. Beni de alır mısınız lütfen? Mortis, Surge, Lola. Bana şaka yapmıyorum, tek atar. Direkt tek atar. Bir de ultisi de var. Abi beni de alsanıza. Bana niye ulti attın? Mortis abi. Ben zaten vurmuyorum. Bence böyle ultisi <laughs> olursak daha hızlı olur. O ne? Niye kaçtı? O kadar hasar yemesinin sebebi neydi? <laughs> Ve o... Oo, hayır. Spike atlarlar illa diye düşünüyorum. Güzel. Tamam. Hayır. Merhaba. Evet. En takım benim. Evet. Bir şey soracağım. Yukarıda Primo var. Mortis var. Ulti doldurabilirsin ondan. Neden bütün maç beni kovalayarak, yani ne zevk aldın hayatından? Can ya yeter abi, sen almadın mı? Benden ulti doldurmayın. Heh, gel gel doldur canım, çok fazla ya, gel doldur ulti benden. En sonunda do yapacağım galiba. Bu maçta böyle bir 10. falan bilmem ne olursam arkadaşı çağıracağım. Duo da yapacağız artık, yapacak bir şey yok. Piper'ımı öldürme. Arkadaşım uygun değilmiş ne yazık ki. Duo kasamayacağız sanırım. Of, o kadar böyle şey ki hani yorucu ki her yerde Edgar görmek veya maç başladığı anda ilk gördüğü çalıya giren Surge görmek o kadar yorucu ki hani. Ben bu 8 kupayı kazanmak için ne kadar uğraştım. Yani Surge maksimum bir çalıda kamplayıp teleport atsa, maç sonunda bir şeyler yapsa her şekilde kazanacak. Ama ben burada bir level kasıyorum. Ben burada demiyorum ki bir level kasıyorum, beni koruyun, ben en kupa ben olayım falan demiyorum yani. Ama bir level olduğum için de üzerime gelmeyin. Gerçek ya, bak Tara mesela gitti. Kendi önündeki kutuları bıraktı bak yine. Hesaplaşma artı girdim. Yani artık şey düşünüyorum. Eksi 2 normal kazandığım kupadan eksi 2 yesem falan filan sorun olmaz diye düşünüyorum. Ve artık hani böyle kasayım. Hesaplaşma artı da işte millet kill peşinde ısrarla koşarken bak 6 kişi kaldı mesela. Az önce bu gaz seviyesinde 100 kişi kalıyor yani. Yani sen düşün. Normalde hesaplaşma 10 kişi ama 100 kişi kalıyor. Öyle bir ortam yani, sen düşün. Hani Max Bell'sin. Git savaş topunda kas, ne bileyim ya. Zaten genellikle karakterler 3 ve 3'te kasılmalı. Çok nadir karakterler hesaplaşma karakteri. Mesela hani artık Edgar hesaplaşma karakteri. Onu anlarım. Shelly tamam yine. O ne? Rosa değil kesinlikle. Rosa aslında savaş topunda, elmas kapmacada falan iyi ama olmaz. Hesaplaşmada kasacağım. Benim beynim yok. Hesaplaşma kasanlara beyinsiz demiyorum ama ne olursa olsun hesaplaşma kasanlara beyinsiz diyorum. Öyle diyebilirim aslında. Bana geliyor. Bana atlayacak yüksek ihtimal. Edgar Dyna'ya atladı. Dyna öldü. Ben de bir şeyler yapsam iyi, beleş, güzel. Temizinden bir kill aldık. Artı 2 eksi 2 olayından falan eksi yemeyeceğiz. Power küpüm de fazla. O ne bilmiyorum. Shelly'miş. Birinci mi olacağım? Hadi canım. Beklemiyordum açıkçası bir level bir şekilde birinci olmayı. Artı 14 aldım. 735 kupa. Hiç buralara çıkmamıştım. İlginç değil mi? Piper. Sağ altta da olun. <laughs> Kendine gel. Stu, lütfen ben Stu'yum bir dakika. <laughs> Lütfen Piper'ın üzerine atlar mısın bas?
Abim. Ha bak. Bunlar beyinsiz. Bunun beyni yok. Artı 3'sün. Max'sın. Niye? Hani bir çalıda otur bütün maç bekle. Sebebi ne? Hani tamam şeysindir. Yani oynayacak halin yoktur. O yüzden bir kenara pusayım, kupa kasayım, arkada video izleyeyim. Bazen bana da oluyor. Ama hesaplaşma artı <laughs> girmiyorum öyle olduğunda. Ha bak mesela Mortis. Abi o kadar iyi ki karakter şu an. Savaş topunda, elmas kapmacada, ödül avında, kuşatmada bir kaldı Frosty. Öyle düşün. Çok iyi karakter. Ama bir de altın Mortis. Hani altın demek ki Mortis main'im ben. Bilmem ne o havası vermeye çalışıyor. Ve hesaplaşmada kasıyor. Ve kaçıyor sadece. Sadece kaçıyor. Ve ağlama basıyor. Çok toksik. Baz abim adamın dibisin reis. Ha. Ha. Ben olayı komple yanlış anlamış <laughs> olabilirim reisler. Niye kızgınsın bana Mortis abim? Aynen. Ha, hı, hı, hı. Aynen Baz. Çok iyisin. Bize Mortis atlayacak şimdi bana. Sen de lütfen beni kurtarır mısın agam? Bunu evet olarak varsayıyorum. Ya o kadar beni kurtarmak. Evet, yeni favori fiilim. Umarım beni görmez. Ya bak. Abi bir şey diyeceğim. Niye kutuya yukarıdan ben istemiyorum. Baksana bak. Hani bak bak bak. Sağ alttan sol üste kovalıyor. Umarım geri gittiğimde orada birileri olmaz. Arkaya şarkı açtım. Full tryhard oynuyorum arkadaşlar. Vallahi kusura bakmayın. O kadar sıkıldım ki artık ama hani yani. Ha bak mesela. Ortada Mortis var, Edgar var. Leon invis basmış bana geliyor. Ne yapabilirim ki ben böyle durumlarda? Vay be, maç başı gördüğüm 8-bit adam adam be. Oley be, tamam artı 2'mi de aldım. 8-bit adamın dibi çıktı. Niye, neden, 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 neden Mortis bak. O hesaplar hala kaçıyor bak. Allah'ım ölmesini izleyeceğim ve zevkle izleyeceğim. Hadi hadi Baz. Sıkıştırın onu. Koş koş koş. Ne bak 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 bak. Taktı taktı. Önündeki kutuyu alacak. Hayır olmaz. Stu'yu öldürmem lazım. Neden? Canım istiyor çünkü. Geri geldi. İstiyav. Evet evet, dislike'ını basıp like dansını da yapıyor. Ben yapmıyorum arkadaşlar. Umarım eğlenmişsinizdir, beğenmişsinizdir. Gale abim be, Gale main abim be. Boş zamanlarında Gale oynuyormuşsun, doğru mu? Ben de boş zamanlarında Magnet oynuyorum kardeşim. Biz o tareti nasıl kıracağız? <laughs> Biz o tareti nasıl kıracağız? Abi <laughs> taret kırılmıyor. Beyler çok iyi oynadık bu maç değil mi?
Belki birinci olabiliriz.
Evet bence de çok hak ettiğimiz bir maç olur. Şey yedim ya. Ah ya.
Kasırgaya gitsem bir de gelemiyordu. Şey yedim ya, tuzak yedim. Tuzak yemesem alırdım. Abi en baştan Doğu kassaydık. <laughs>
Vallahi bu kadar rahat olacak.
Videonun en son bak ben bunu yüksek ihtimal videoya bağlarım. Bunu görüyorsanız bağlamışımdır da. İşte dedim yani nasıl kapattığımı hatırlıyorum. Discord chatine küfrediyorum falan, çok eğlenceliydi. <laughs> Mr. P istemiyorum. Altın Mr. P, altın. Reis hayvan kaçakçılığından para kazanmış. Adam.
Başar sesli video mu çekiyor?
Evet. Aslında hayır, planım o değildi. Beyler çok iyi oynuyoruz gerçekten.
Şu an ben sesli videoda mıyım?
Aslında evet, ünlü oldun abi.
Abi.
Aa!
Abi annemi.
Aa, o ne?
Bir annemi
Beni niye öldürdün? Beni niye öldürdün? <laughs> Yani, o da olur, o da olur, hiç sorun değil.
ben aldım.
Oo, ortadaki power cube'ler ne kadar fazla ya.
Oo.
Ortaya koş, ortaya al.
Hadi ortaya gidiyoruz hepsini.
%90.
Ortadaki power cube sayısı şeye benziyor. Türkçe rap'i iyi bulan insan sayısı. 61.
Kafasına 2000 yiyip kaçtı enayi.
Bana ne oldu?
İşte.
Beni tanklar mısın? Beni tanklar mısın?
Tamam bir şey yok, ne yapacağız?
Savaş topu açabilirsiniz maçtan sonra.
Trambolin al kanka, işe yaramazsa savaş topunda acı çekelim, olur mu?
Yukarıdaki yükü alsaydı keşke.
Mantıklı. <laughs> Kutuya altı atıyorum, öyle bir sorunumuz var. Ben ne dedim? Ben ne dedim? Mantıklı mı değil mi sorgulamıyorlar. <laughs> Bir şey görünce yapmaları gerekiyor.
Stu'nun arkadaşı Red Dynamite. Sol altta yanında pusuyor şeyi. Rosa 8 seviye.
Ölmüş olan Rosa mı?
Öldü mü bakayım? Ha, anası herhalde.
Lan video.
Ha, <laughs> pardon.
<laughs> Hayır. <laughs> Uçmamam gerekiyordu.
Başar nereye gidiyor?
Kanka o Leon çok çok mantıklı bir hareket yaptı. Kesinlikle <laughs> nereye gideceğini kimse görmedi. Çok iyi.
Bak zıpla ortaya, zıpla ortaya. Kazanmanın tek yolu şu an. Hiç kimse yok ortada, zıpla. Başar da olsun.
Ha, hayır. <laughs> Oraya değil.
Kanka biraz yanlış yere zıpladınız.
Tamam, bu trambolin iyi oldu. Trambolin adam. Bundan <laughs> lan adam tama zıplayacaktı. Ne yapıyorsun? Aa, ben de geliyorum.
Gel abi.
<laughs> Yapacak bir şey yok. Oo, buradan nasıl çıkacağız? Bir daha. <laughs>
Ama Dawn abi aslında trambolinimiz var. Burada durmayı başarabilirsin.
Yok hayır kardeşim. Çünkü ben burada bulunduğum için Leon'un hayat amacı beni öldürmek olduğu için. Çünkü herhangi bak bu her şey bu ana geldi.
Ha, Leon öldü.
Adam gibi adamlar.
Dawn abi ben 200 harcıyorum.
Tamam, 3 takım. 2 beyler muhteşem oynadık be. <laughs>
Ana.
Evet, Dynamike stun almış, bizim çalıda bekliyordu. Son maç ya.
Benim var.
Artı 8, artı 8'in canı 400'e düştü.
O bana tek atıyor.
Hala kovalıyor. Hala. Hala kovalıyor.
Ne yapayım ben burada?
Değdi mi yani? Değdi mi? Değdi mi yani? De ben... Abi ya 743 tane abi 743.
Bilmiyorum ki, ben elimden geleni yaptım. Canlarını da azalttım bayağı.
Yapacak hiçbir şeyin yok ki senin. Lola oynayanlardan gerçekten iğreniyorum ya. O kadar kırık bir karakter ki oynamaktan zevk almazsın hani yani. Birinci oluruz bu maç herhalde. Rosa ulti basıp üzerime koştu. Çok çok korkuyorum şu an.
Hayırdır amca?
Hangi Rosa? <laughs> Nereye gitti? Ya Lola çok güçlü abi.
Aldım.
Çok fazla güçlü. Hani Colt ve daha özürlü hali. Onu da alırız. Güzel güzel. Her maç böyle olsa keşke.
Brock yani duvar arkası vurabiliyor. Ona diyor ki var.
61 level oldum kardeşim. 61 levelim. Oley. Ehe. <laughs> Hiçbir şey yapmadım. Yok kanka. Carl'ın hayat amacı beni öldürmek.
Hı?
Taktı.
Leon, Byron,
Çocukluğundan beri bunun için eğitilmiş. Beni bırakmayacak. Ne? O ne?
Zaten
Sen nasıl oraya gittin? <laughs> Aa, birini öldürdüm. <laughs> Aa, ben yaptım. En oyuncu benim. Aa, o ne? Yıllansan mı? Ne? Ne? <laughs> Niye geri atladı o?
ulti yememek için.
Tamam.
Ne oynadım be?
Helal lan. Tamam. Eline sağlık ha. Harbi sağlam oynadın. Mami kuş. <laughs>
Ne yapayım, kurt oldu. Yeni video.
Allah'ım sonunda bir seviye rank 25. Katkısı olan herkesin Evet arkadaşlar, tebrik ederim kendimi. Sonunda başardım. Bir seviye Stu 754 kupa. Allah'ım yani şu ana kadar yaptığım açık ara en zor bir seviye olsun, bir seviye olmasın. Herhangi bir seviye olsun. Bu ne yani, çok çok zordu yani. En sonunda Light gelip bir taşımaya başladı. Muhammed Kuş olmaya karar verdi. Dynamite'ı da yapmıştım. Bundan sonra bu hesaba Mortis çıktığında Mortis'i de yapacağım. İstediğiniz başka bir karakter daha varsa onu da söyleyebilirsiniz. Edgar. Ama eğlenceli olsun mümkünse yani, mesela Crow falan.
Kaan abi ses gidip duruyor. Neyse.
Umarım eğlenmişsinizdir, beğenmişsinizdir. Bu tarz videoların devamı için like atmayı unutmayın. Çok düzenli video atıyorum biliyorum, teşekkürler. Ama yani işte görüyorsunuz videolar ne kadar uzun sürüyor. Bunu bir de editlemesi var. Ben eve 7:20'de geldim, şu an saat 9:20. Yaklaşık 1,5 saattir şunu çekiyorum. Bunu editleyeceğim falan filan bilmem ne. Sonraki videoda görüşmek üzere dostlarım. Bay bay.